İnşallah güzel çıkar. Arkadaşlar, perhizi bozdum. Bundan aldım. Bu bitti. Bundan aldım. Bakın şöyle söyleyeyim ben sizlere. İkisinin tadı aynı. Hiçbir fark yok. Buna fazla para vermeyin. Bunu alın. Ben yılların yenicisiyim. Aralarında yani fark yok desem yeridir. Nasıl fark yok desem yeridir demeyeyim. Hani fark yok diyeyim yani. Şu dursun şurada. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Belki yüzüm size parlıyor olabilir. Gündüz çekiyorum ama o da biraz loş diye ışıkla şeyle çekiyorum. İnşallah sağım solum gözüm bilmem oram buram parlamaz size. Başka bugün cumartesi arkadaşlar. Yağışlı bir İstanbul var bugün. Biraz yağıyor, çistiriyor. Arkadaşlar birkaç gündür çalışamıyorum. Niye çalışamıyorum? Aracım bozuldu. Aracım bozuldu. Sarma bir dakika hemen söyleyeceğim size. Sargı ve sargıdan dolayı sargı yandığı için de konjektörü bozdu. 800 lira kıçı verdi bana. Diyeceksiniz 800'ün var mı? Yok. Olmadığı için de biliyorsunuz böyle lap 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 manuel takılıyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Onun haricinde Dün Adalet Bakanlığı'na bir evrak gönderdim. Dün avukatımın yanındaydım. Ya dedim hani arkadaşlar şöyle bir şey, adli sicil kaydım yoktur diyor. Adli sicil arşiv kaydı vardır diye benim sicilimde çıkıyor bu aralar. Oğlum dedim bu nedir? 2006 yılında birini marizlemişim herhalde. Bir para cezası almışım ya da birinin bir şeysine mi dokundum, ne yaptım bilmiyorum. O çıkıyor. <clears throat> Onun işte sicilimde gözükmemesi adına bir dilekçe yazdı avukatım sağ olsun. Gönderdim onu dün itibariyle. İnşallah 10-15 gün içinde de bununla ilgili bir düzenleme olursa sıfırlanacak adli sicilim diyeyim. Ya bakın şey değil hani adli sicil kaydı vardır diye çıkmıyor. Hani sabıkadır, odur budur değil. Vakti zamanında bir yerisinde marizlemişim, para cezası almışım 2006 yılında. Adli sicil arşiv kaydı vardır diye çıkıyor. Ya kurumsal bir firmaya gidiyorum. Onlar da diyorlar ki kardeşim senin işte burada bak bu gözüküyor, biz seni alamayız. Ulan amına koduğum. Amcık ibne. Adam öldürmemişim. Tecavüzcü değilim. Kapkaççı, gaspçı değilim. Ha adam öldürsem de vardır bir sebebi öldürürüm. Allah'a çok şükür kimsenin malına mülküne elimizi uzatmadık. Öyle adi bir suç işlemedim çok şükür Allah'ıma da. Hani birisinin de hani canına kastedeceksem artık sigortalar atmıştır bende. Zaten kardeşim bu işlerde benim bildiğim bizim geldiğimiz ortamdan şöyle söyleyeyim. Namus için elini bir şeylere bularsın yani. Hani oraya zikretmeyeyim de Allah Allah düşürmesin. Şeytan kulağına kurşun, dağlara taşlara. Her neyse şimdi buralara girmeyeyim. Herkes benimle aynı fikirde olmak zorunda değil. Olmayabilir. Çok da takılmam buna ama arkadaşlar dediğim gibi bir yerlerde girip çalışamıyorum. Uzun vadede hani sigortalı da bir iş artık bundan sonra da çalışacağımızı zannetmiyorum ama ulan dedim hani bir yerlerde gireyim, dolanayım, çalışayım, kafama göre takılayım dedim.
Niye böyle bir şey yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben 4 ay ödemelerimi aksattığım için bir bankayla husumetlik oldum. Diğer bankayla da kredi kartlarımla ilgili böyle bir sıkıntıya düşeceğim. Yakın bir zamanda bunlar beni kara listeye zaten aldılar ama şeye atacaklar beni. Ve onların bu bankacıların, bankaların öyle bir havuzu vardır. Bu parasını ödeyemeyen mudi diye beni oraya o havuza attıkları zaman ben kara listeye gireceğim. Herhangi bir bankadan işte gidip hesap açmam, kredi kartı istemem, kredi başvurusunda bulunmam olumsuz karşılanacak. Yani şurada 50 oldum. Bu saatten sonra sikiyim analarını, bana kredi verseler ne olur, kredi kartı verseler ne olur? Yani 2023'ü bekliyorum. Emekli olduğum zaman da iyi kötü 1,5-2 lira da bana bu devlet sike sike maaş bağlayacak. Alırımla geçinmeye çalışırım. Ha, bu esnada hayatıma bu 1,5 senelik süreçte hayatıma biri girer mi girmez mi bilmiyorum ama sokmamamın da özellikle bir sebebi var arkadaşlar. Hiç kimse istemez ki el bebek gül bebek yetiştirdiği, büyüttüğü kızını benim gibi bir puş dibine alsın, hayatını heba etsin. Onun için ben kimseye bulaşmıyorum. Onun için hayatıma birini sokmuyorum. Ben istemez miyim? Ben de yalnız yaşamaktan bıktım. Ben de yalnız yaşamak istemiyorum. Ben de hani çoğalmak isterim. Ben evlat sevgisiyle yanıp tutuşan bir insanım. Ben yeğenlerimin sevgisiyle ayakta duruyorum. İnanın o kadar çok çocuk özlemim var ki. İmrenirim böyle genç yaşta evlat sahibi olan insanlar, hep imrenmişimdir. İmrenirim, hep böyle burnum sızlar. Yanlış anlamayın, sakın intizar etmiyorum. İmrenirim. Ama dediğim gibi hani hep böyle, hep benim götümde bir bok oldu. Hep benim götümde bir bok olduğu için de ben işte elin adamı el bebek gül bebek büyütecek. Ben geleceğim çulsuz pezevenk, ver bana kızını diyeceğim, evleneceğim. Ne oldu? Bu aşağılık, adi, zavallı hayatımı onu da dahil etmiş olacağım. Gerek var mı buna? Yok.
Bir defa bu olduğu için kafadan ben offside'a düşüyorum. Kim ister böyle alkol kullanan birisine evladını vermek? Bakın benim gece hayatım yoktur. Kumarım yoktur. Evcimenimdir. Hani hayatımda birisi varken bayan arkadaş anlamında, bunlar tek hayatıma giren insanlar babında söylüyorum. Hayatımda biri varken de gözüm çöplükte olmaz. Başkasına dönüp böyle bakmam. Bakmadım da daha doğrusu. Ama ya her neyse ya arkadaşlar. Ben de yara bırakan iki tane insan oldu arkadaşlar. Birisi gerçekten benimle öylesine zaman geçirmiş, beni sevmemiş. Bunu sonradan öğrendim. Birisinde de ben elimi çabuk tutamadığım için elimden kaydı gitti, kaybettim. Allah gönüllerini, bahtlarını açık etsin. Allah mutlu mesut etsin. Yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar şunu içtim. Bak bu bitti, sizinle konuşuyorum. Daha hiç uyumadım. Gece akşam başladım. Daha hiç uyumadım. Hani konuşmamdan da anlıyorsunuzdur. 1937 yazıyor şurada arkadaşlar. 1938'de benim rahmetli babam doğmuş. 1937. Vay vay vay. Her neyse şimdi bunu. Dün akşamdan başladım işte. Saat kaçtı hatırlamıyorum da biraz işte başladım. 12'de benim tekelcim kapandığına göre 10 gibi olabilir. Yani bir iki saat önceden aldım onu, bitti. Biraz evvel gittim bunu aldım. Ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Alacaksınız bunu alın. Tayfayı alın. İkisini de Mey alkollü içecekler firması ay pardon. İkisini de aynı firma çıkartıyor. Ben yılların yenicisiyim. Bak gene söylüyorum. Bunun tadı neyse bunun da tadı aynı. Hiçbir değişiklik yok. Buna fazla para vermeyin. Bunu alın. Zaten bakın size söylüyorum. Şu an bu 175 lira. Yeni seneye girelim. 200'ü geçer bu.
Yapar. Yani başka yaptığı bir şey yok. Hani yapar. Ona da zam yapar. Her boka yaptığı gibi ona da zam yapar. Normalinde biliyorsunuz ben hep hafta sonları bir video paylaşıyorum. O değildi arkadaşlar. Neye üzüldüm biliyor musunuz? Telefonumdaki hafıza kartını change yapmıştım. Değiş tokuş yaptım. İçinde bulunan tüm bilgileri, eskisinin içinde bulunan tüm resimleri, videoları sildim. Allah kahretsin. Nasıl böyle bir hata yaptım? Çok üzüldüm ya. Çok böyle şeylerim vardı, resimlerim, videolarım. Her neyse arkadaşlar. Bu video böyle olsun. Çok böyle hani ondan bundan şundan paylaşma dem vuracağım bir video olmayacak ama bir saniye, ben bu videomda en azından bu videomda İzmir'den Tugay, Almanya'dan Serdar, size selam. Bursa'dan Atakan, Adapazarı'ndan Nalbur Mehmet, baba mesleği devraldım diyen bu kardeşlerime ben buradan ismini zikredip selam göndermek ve sallamak istiyorum. Niye böyle bir şey yaptığımı onlar gayet iyi bilecekler, anlayacaklar diye ben düşünüyorum. Rahmetli Sadri Alışık'ın Turist Ömer selamını böyle veriyorum size. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum. Kaptan abiniz hepinizi seviyor. Hoşça kalın.